Ey her haliyle kendisine muhtaç olunan, fakat kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan Rabbimiz! Gireceğim yere dürüstlükle girmemi sağla. Çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkmamı sağla. Bana tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. Ey Rabbimiz! Bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır. Rabbim, kalbime gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözüm anlaşılsın. Ey Rabbim! Şeytanların vesveselerinden de sana sığınırım. Ey Rabbim! Onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım. Ey Rabbim! Hatalarımızı ve günahlarımızı bağışla. Bize merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Amin.